Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu videoda arkadaşımın hesabına girdim. Yani zaten diğer videodan da biliyorsunuzdur. Rainbow Friends videosu çekmiştim. Şöyle. O videoyu izlemediyseniz de izleyin mutlaka. Çok güzel yani. Bu karakteri bedavaya yapabiliyorsunuz. Neyse, bu hesapta çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaş isteği vardı da ben kabul ettim. Neyse dur şey yapalım. Bir avatarına bakalım ya. Bir şeyler eksiktir avatarında. Mesela ne yapalım? Bir karakter oluşturalım. Troll bir karakter yapalım bence. Şöyle my costumes. Dur bir Avatar Shop'tan bir şeyler alalım. Hemen açılsın. Bu arada şöyle bir şey yapsak nasıl olur acaba? Bir de şöyle bir şey. Aa, yok olmuyor. Tamam, böyle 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 kalsın. Çok troll bir karakter. <laughs> Arkadaşlar. Neyse. Mesela ne alabiliriz? Maske alalım. Yok, troll tişört alalım. Troll tişört. Şöyle. Clothing. Klasik shirt. Tamam. Troll. Troll kıyafet. Evet. Uf, Giga Chad arkadaşlar. Çok iyi gitmez mi bu arada Giga Chad? Arkadaşlar çok iyi. Alıyorum ben hemen bunu. <laughs> Giga Chad 6 burada. Tamam, aldık. Şunu da alalım hemen. Bunu da aldık. Tamam. Hemen şöyle bir şunu bir Türkçe'ye çevirelim ya. Türkçemizi kullanalım. Şöyle gövde. Şunu şöyle yap. Şöyle.
Sağ bacaklar. Tamam. Şu an iyi. Hemen giyimden de klasik gömlekler. Şöyle pantolon. Gigachat kasları. Çok iyi isim bu arada. <laughs> Arkadaşlar. Burası bir kıyafet. Bu ne? Arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Çok iyi bu arada. Ben böyle bu kadar iyi bir kıyafet görmedim. Dur, şu kafayı çıkaralım ya. Şu kafa çok kötü duruyor. Dur. Yüzlerde ne varmış? Aha. Arkadaşlar. Troll karakter. Cilt tonu. Hemen cilt tonunu siyah yapalım. Yok. Siyah değil. Şöyle şu yapalım. Bu tam olur bu arada. Hemen. Çok çok iyi arkadaşlar. Ben bu kadar iyi bir karakter hayatımda görmedim. Yani <laughs> ekran görüntüsü alacağım ya. Bu nasıl bir... Evet, başka alabileceğimiz bir şey var mı Avatar Shop'ta? Bakalım bir. Ben şu an çok eğleniyorum. Vallahi siz eğleniyor musunuz bilmiyorum ama. Mesela dur, troll face var mı? Troll. Troll yazalım. Bak, trolle alakalı her şeyi alabilirim. Mesela <laughs> Cocomelon. Oo, bir dakika. Cocomelon tişört çok iyi gitmez mi? Nerede tişört? Klasik tişört. Coco Melon. Abi çok iyi. Bunu alacağım hemen. Ya da şunu mu alsak? Hangisini alalım? Bunu alalım bence. Yok, şunu alalım. Tamam. Aldım. Arkadaşlar çok iyi. <laughs> Bakalım. Oyuna girdiğinde nasıl bir tepkisi olacak? Abi çok iyi. Şuna bak. Üstünde Cocomelon şeyi tişörtü var.
Ne, bu nasıl tişört oldu? Kasın önünde. Neyse, bence bu kadar yeterli. Şöyle bir girelim şuraya. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bence dünyanın en iyi karakteri bu. Yani ben bundan iyi karakter görmedim hayatımda. Evet, video çok güzel oldu bence. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız veya part 2 gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.